Minişler, okulun ilk günü. Karı, saat gelmek üzere, uyandırsak mı? Uyandıralım, uyandıralım. Hadi o zaman uyandırmaya git. Tamam. Uyanayım ben, okul saatim gelmiştir. Hava her yeri yıktım. Aa, annemin yanına gideyim. Anne ben uyandım. Ah kızım. Ben de kardeşini uyandırmaya gidiyordum. Gidip uyandırayım bari. <sighs> Şu kardeşim amma uykucuymuş. Kızım hadi uyan. Okul saatin gelecek. Geç kalacaksın. Anne beş saniye daha. Dört de olur. Beş. Beş. Beş, dört, üç, iki, bir. Kalkma vakti. Kızım. Kızım, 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 kızım. Tamam anne, tamam uyandım. Hadi okul çantanı hazırla. Hii, hazırlamayı unuttum. Çabuk hazırla. Akşamdan hazırlasaydım böyle olmazdı. Ben gidiyorum. Of anne, of. Hazırlandı, uyanıyor. Ben okul çantamı akşamdan hazırladım. Ben okula gidebilir miyim anne? Tamam, ben seni bırakırım. Diğerini de ben bırakayım. Hadi baba sınıfa. Tamam kızım. Okula geldikten sonra. Hadi kızım geldik okula. Tamam baba, kalkıyorum.
Merhaba. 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 Okulun ilk günü olduğu için herkes sizli geliyor. Tabii. Ama bir şey getirsinler, öylesine bir şey. Ben getirdim öğretmenim. Kağıt kalem getirdim. Tamam. Hemen oturayım. Girme. Oturuyorum. Oturdum. Öğretmenim. Arkadaşlarınız gelene kadar biz bekleyelim çocuklar. Tamam öğretmenim. Ben de gideyim en iyisi. Ben bıraktım kızı. Ben de diğer kızı bırakayım. Kızım çantan hazır mı? Hazır anne, hazır. Kendini hazırladın mı? Nasıl yani? Üstünü üstünü giydin mi demek istedim. Hayır anne, giymedim. Çabuk giy. Hmm, şu simli kurdeleyi takayım. Anne. Olmuş mu? Ama kızım neden onu giydin ya? Okul formanı falan giyseydin. Ama anne bugün okulun ilk günü. Tamam tamam gel. Gidiyoruz. Ah, sınıfa geldim. Hı, ben de kızı bıraktım. Ben de sınıfıma geldim. Artık oturabilirim. Yarıma. Benim yerim burası mı öğretmenim? Evet, senin yerin orası. Canım. Hadi çocuklar, derse başlayalım. <gasps> Ah, öğretmenim ben ödevlerimi evde unuttum. Hmm. Ne? O zaman sen derse katılamayacaksın demektir. Hadi eve. Olamaz. Hem de çok güzelken. Bana bakın bana. Uf, kimse önemsemiyor. En iyisi. Yım. Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, istek videolar atmayı, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Bye bye.